<clears throat> Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün enteresan bir video ile sizin karşınıza çıktım arkadaşlar. Şöyle e, ben bir tane kovanımız sönmek üzereydi arkadaşlar. Kraliçesi var diye eve getirdim. Böyle enteresan da bir durum var. Ben size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şuraya odaklansın. Bakın buraya ben petek koydum. Şuraya şöyle. Şöyle bir tane ballı petek koydum. Balı var arkadaşlar şurada. Poleni var. Ama arı ısrarla şu köşede bekliyor. Kraliçesi de var. Ee, demin biraz önce şöyle şerbetlik var arkadaşlar bunlarda. Ee, bu şerbetliğin içinde şuraya arılar toplanmış. Arılar dediğim yarısı toplanmış. Yarısı aşağıda. Kraliçe de aşağıdaydı arkadaşlar. Keşke gösterebilseydim. Bu arılar arkadaşlar ee, böyle aynı dışkı gibi kokuyorlar. Yani ee, normalde arıyı açtığınızda o muhteşem koku yerini bildiğiniz <laughs> lağım gibi kokuyordu. Yani ben e, bu arıları bir haftadır e, salonda soğuk bir odada bekletiyorum. E, buraya acaba kendi yuvaları gibi sahiplenirler mi diye, ama şu köşeye e, salkım yaptılar. Şimdi iki parçaydı aslında, biri şu köşedeydi. Salkımın biri o köşedeydi. Ben o köşedeki salkımı e, bu köşedeki salkımı arkadaşlar dağıttım değnekle. O tarafa götürttürdüm. Şimdi arılar orada duruyor. Yalnız peteğe çıkmıyorlar. Çok enteresan. Arı petekte, siyah da bir petek. Ballı da arkadaşlar. Bal da güzel bal. Yani e, zaten ölen arıdan almıştım. Bir parça bal. E, buraya küçük peteğe koydum arkadaşlar. Lastikle de sabitledim ama bir türlü üstüne konmadılar. E, enteresan bir içerik diye ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu arı kurtulur mu dedim. Belki e, buraya gelir, buna yumurtlar. E, ben de dedim bunu şey yaparım. E, şimdi havalar biraz daha kötü gidiyor. E, eksilerde. Şu an kar yağdı zaten Konya'ya, Beyşehir'e. Ben bu arıları e, evde tutuyordum ama bugünden sonra tutmayacağım arkadaşlar. Yarın e, şeye götüreceğim. Burada ev, kendi evimin bahçesine koyacağım. Dışarıda ağzını da açacağım. Dursun yani, bilmiyorum. Ölürse ölür de. Burada da ölmek üzereler. Dışkı gibi kokuyorlar arkadaşlar. Arı nasıl böyle bir koku yayabilir? Kötü bir koku yayıyor. Çok enteresan. Balda mı dedim. Ee, iki parçaydı arkadaşlar. Şöyle bir parça daha bal vardı. Yani iki petekti bu. Bal iki, iki petekte vardı. Baktım bala, e, diğer bir tarafa aldım. Balda hiçbir koku yok arkadaşlar. Arı da şimdi dışarıya çıkmak üzere.
Çıkmasın. Çıkar, çıkmıyor arkadaşlar. Arılar da uçmuyor. Çünkü oda soğuk. Ee, ben zaten çıkmamalar için o soğuk bir odaya koydum. Soğuk dediğim yani normal şu anda on altı on yedi derecelerde. Ben böyle bir e, tuhaf bir durumu hiç yaşamadım. Geçen sene de evde iki tane ana arı kutusu besledim. E, yalnız onları güzel havalarda, güneşli havalarda e, bahçede yer var. Orada e, kovan ikisine de yer e, belirledim. Hiç değiştirmeden ikisini aynı yere koyuyordum. Orada bir havalanma uçuşuna çıkıyorlardı. Şu an bunlar e, aşağı yukarı bir iki haftadır hiç çıkmıyorlar arkadaşlar. Kovan kapalı. Yani çok kötü bir koku e, ortaya çıktı. Muhtemelen dışkılayamadıklarından ya da kovan içine dışkıladıklarından. Bilmiyorum, belki de arılar ölüyor. Kendi hasta bir hastalık var, onun kokusu. Bildiğin yavru çürüklüğü gibi kokuyor yani arılar. Yani canlı arılar şu anda orada salkım vaziyetindeler. Siz de inşallah görüyorsunuzdur. Ee, ben şaşırdım yani. Öyle de bir içerik olsun diye de size paylaşayım dedim. İçine kek de koydum arkadaşlar. Bal da var. Ee, bir yarın bakacağım hava durumuna göre bunu arılığa götürüp koyacağım ya da kendi bahçeme koyacağım. Ee, orada açalım bakalım ağzını nasıl olacak, süreç nasıl devam edecek. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. Bu arılar ölür arkadaşlar. Dışarıda salkım yapma imkanları yok. Bal desen yani balları da zayıf. Yani ben bu balı açarım güzelce ağzını. Bu bal aslında bunlara yeter. Bir, bir çıta daha var arkadaşlar. Onu da açarım güzelce. Koyarım buna ama yaşayacaklarını zannetmiyorum. Yaşarsa kraliçesi var. Ondan sonra arısı var ama bir avuç arı. Bu arı normalde yazın olsa arkadaşlar bir kovan arı olur. Yani küçük bir kovan arı olur. Hatta biraz takviye ile bir büyük bir bütün kovan <laughs> arı bile olabilir yani. Bir kapalı yavru çerçeveyle falan. Bu ne olacak bilmiyorum şu anda. Böyle arılar tek gene salkım yaptılar oraya. Yarın götüreceğim arkadaşlar. Dışarıya koyacağım. E, hayırlısı olsun diyelim. Şimdi yapacak bir şey yok. Üzücü bir durum yaşıyoruz. Arılar ölebilir arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok da biz de deneyimlemek için getirdik içeriye. Bakalım yarın ne olacak. Sonra, sonra belki paylaşırım durumlarını. Öleceklerini düşünüyorum. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız başınıza gelen böyle bir durum varsa sevinirim.